Black Afgano, niş parfüm markası Nasomatto'nun kokusu, kokunun kendisi esrar, ud, tütün ve kahve ve pudra gibi notaların zengin ve güçlü bir karışımıdır. Tatlılık ve baharat dokunuşuyla dumanlı ve odunsu bir karaktere sahiptir. Black Afgano unisex bir koku olarak kabul edilir ve genellikle cesur, baştan çıkarıcı olarak tanımlanır. Black Afgano, alışılmadık ve cesur kokuları takdir edenlere hitap eden benzersiz ve karmaşık bir koku. Genellikle kalabalığın arasından sıyrılmak ve dikkat çekmek isteyen kişiler tarafından kullanılır. Üst notalar, ud, deri, tütün ve reçine gibi ağır ve karizmatik kokular bu aşamada belirgin bir şekilde hissedilir. Orta notalar, amber, paçuli ve sandal ağacı gibi odunsu ve baharatlı notalar, parfümün karakterini tamamlar. Dip notalar, misk, vanilya ve tonka fasulyesi gibi tatlı ve kremsi notalar, parfümün kalıcılığını arttırır ve derin bir etki yaratır.